Evet arkadaşlar, Utku Kaçak Peşinde kanalına hoş geldiniz. Yeni videoyla sizlerle beraberiz. Bir tane karşıya dönek indirdik. Gördüğünüz gibi biraz ayağında problem var gibi. Bakıyor gelecek. Hop geldi. Gelemedi gitti. Evet oraya attı. Yanımızda da Karpatların en büyük kaçakçısı Furki var. Furki ne haber?
Merhaba, iyi abi, sen nasılsın abi?
İyi, buradan insanların bayramını kutlamak ister misin Furki?
Herkese hayırlı bayramlarınız olsun abiler.
Teşekkürler Furki'cim. Ayağına sağlık, hoş geldin.
Gel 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 gel.
Allah hoş bulduk abi benim.
Arda da burada, kaçakçı Arda. Dönek gitti arkadaşlar. Güle güle. Evet kuş.
Damarlı dönek.
He?
Damarlı dönek abi galiba.
Ayağı sakat o hayvanın ama. Geldi mi? Nerede?
Geldi bak oraya.
Geldi abi geldi.
Geldi gel bakayım dönecek mi? Tamam.
Oynat indir İvan.
Oo. Ya dur, geniş bir tur alacak gelecek. Geldi. Sağ sağ. Sağ lan. Heh. Gitti mi?
Gel şimdi. Al.
Ha gel gel sağ sağ. Kuş geldi arkadaşlar. Ama bizim kuşlar döndüğü için. Dur kısa tur attı geldi. İnmeye geliyor. Direkt yere at yeme. Hop.
Ben bir şey söyleyeyim mi abi, bu kuş döner gibi.
Dur inecek inecek.
Bakmıyor ki abi.
Hop. Bizim Receplere gitti. Düştü mü oraya?
Hop düştü bak yakalasın.
Receplere düştü.
Daha iyi abi.
Allah rahmet eylesin. <laughs> Kuş Recepleri indirdi arkadaşlar. Orada yeni yapılan binanın asansör boşluğunda. Recep bunu yakalar. Güle güle besler. Hemen de atladı mı lan içeriye?
Atlamıştır abi.
Ya orada değil mi? Orada asansör.
Aa şeyin üstünde görüyor musun Hakan abi? Bak gördüm ben.
Hmm.
Ne üstünde?
Yeni yapılan asansör şeyi var onun
İnşaatın şeyi var ya.
Ha, asansörün üstünde.
üstünde.
He.
Bize niye inmedi ya? Bu kadar geldi gitti.
Kuşların maşallah var.
Kaçak gelince maşallahları yok ya. Mahvettiler sabah.
Ama tam bir açık mı Hakan abi?
Hmm.
Aa görmedi herhalde abi.
Gördü gördü. Orada şimdi onlar yem atıyor oturduğu yerden. Furki var mı yakalama?
Yakalamıyor yok abi ya.
Kuş yakalamayı bıraktın diye haberler çıkmış. Ne düşünüyorsun bu konuda?
Yok abi ya. Galaba uçtu Hakan abi. Geliyor. Oraya doğru geliyor abi.
Kuş kalktı mı? Ha gel gel. Kuş kalktı arkadaşlar. Recep'in oradan da kalktı. Bize doğru geliyordu. Tekrar oraya gitti ama herhalde. Ya da buraya attı. Ha, oraya gidiyor oraya. Kuşlar oynatmasından anlıyor. Aa uçuyor uçuyor burada önde. Ha, Recep aşağı alıyor kuşlar ona doğru gidiyor. Küt. Şimdi aradan çıkacak, çıktı bakın. Güm. Direkt yere indirdi bu sefer. Direkt yere indirdi kuş.
Direkt gelmem.
Hiç affetmezler ama.
Hop bak. Direkt yem atıyor, yakalayacak. Kim demişti orada kimse yok diye?
Görmediler herhalde. Kimse yok. Ben dedim abi.
Şu gözlerine bir bakabilir miyim?
Gö görmediler dedim abi. <laughs>
Oradaki ne? Ha, ne, o, ne oralara gidiyor ya bu?
Bunun yine kaşıntısı var mı?
Var var. Evet, Recep'ler yakaladı kuşu arkadaşlar döneği. Ama ayağında problem var o kuşun. O yüzden hadi Recep'lere bizim ayağı yapalım.
Ya yok abi.
He?
Yok.
Sende Recep abinin numarası var mı? He?
Aa.
Kuş bizim diyelim, yavruları var. Arda.
Direkt atar.
Atmaya yer arıyor zaten. Bak bak bak.
Aa.
Attı mı?
Evet, ikili yakaladı şimdi, kuşa bakıyorlar. Ne yapıyorlar bunu anlamadım. Bir bakalım şöyle.
Arap geliyor Arap. Arap geliyor Arap.
Karga o ya, ne arapı.
O giden.
Giden de şunu demiyor musun?
Bu kuş gargaysa şerefsizim abi bak.
Doğru.
Evet, Recep'ler kuşu başka yerde mi arıyor? Yakaladılar, inceliyorlar şu anda. İncelemeye devam edin. Evet.
Daha sonra
Mü- müthiş inceliyorlar kuşu arkadaşlar. Ayağında ne var ona bakıyorlar şimdi. Döndü mü oraya inerken ya?
Böyle.
Yok abi. Böyle açık döndü.
Gram dönmedi yani.
Yok abi.
Arda ayırsana bangoyu baskıları. Hadi Fuki'ye dolapçı şurada izleyelim ya.
Dolapçı izleyek ya kardeşim.
Andaç dönmüyor diyor dolapçıya Fuki'nin.
Aynen abi, bakacağız, izleyeceğiz şimdi.
Şimdi sen geldin ya dönmez. Böyle misafir gelince dönmüyor biliyorsun ha.
İnşallah döner abi.
Döner döner.
Şu dönekleri de döndür de.
Gel yanıma sen kuşları baskılı içeri koysun. Arda ayırma ayırma, bırak kalsınlar, bir şey olmaz. Uğraşma onunla şimdi. Sonra ayırırız.
Hakan abi sen Mardin'de mi uçuruyorsun ya?
Onu yavruyken yakaladım onu. İzleyiciler bilir. Öyle kaldı, ben de ellemiyorum ya. Gram da oynamıyor biliyor musun? Tak tak takla attığını görenler belediyeye başvuruyor anasını.
Nasıl oynamıyor? Oynuyor.
O kadar kötü.
Şunu arkalayın Allah'ını seversen.
Bu girmiyor mu?
Ya bu kendi halinde bir kuş ya.
Gel.
Enteresan bir kuş.
Bu girmez. Bunu kapı.
Arkalasana abi şunu.
O girmezse bize tatsızlık yaratır. İçeri.
Ben bunu mu demiştim? Bu girmiyor.
Arda şöyle bir tane şuraya yem at, atlasın yere şuraya. Kümesin üstüne çıkacak ya.
Yok abi, senin kümesin girecek.
Üste çıkacak. Şimdi bize pislik yapacak o. Dolapçı atacak. Anladın mı? Şerefsizlik yapıyor.
Anladım abi.
Çok anlayışsızsın Fuki.
Hadi Arda.
Andaçlar nasıl?
İyi abi ne olsun. O da çatıya çıktı. Çatıda bekliyor abi kaçak.
Yukarı mı çıkıyor?
Kaçak kaçak yok diyor. Kaçak geçiyor abi üstünden. Yukarı çıktı abi çatıya.
Yuk Oradan mı bekliyor? Kuşlar aşağıda yukarıda.
Aynen abi. Aynen abi.
At bu pislik yapacak ama. Biliyorsun değil mi?
Şampiyonlar atlan geliyor zaten abi.
At bakalım. Belki onunla uçar lan. O biraz gazını alacak. Karabaş'ta iş almışlar mı?
Yok abi.
Bakalım dolapçıyı döndürebileceğiz mi? Döndü.
Fazla yükseltme kuşu.
Kaçmaz ki o.
Ya abi kaçmak can değil.
Bir şey olmaz.
Bakalım nasıl yuvarlıyor. Andaç diyor ya dönmüyor.
Dönmüyor mu?
Arda şimdi döndürecek o kuşu.
Sen çıplak gözle gör. O kameradan öyle gözüküyor abi vallahi çıplak gözle.
Kameradan da gayet güzel gözüküyor kuş bence.
Aynen abi.
Yukarı bak. Te nerede bak? Geliyor.
Arkadaşlar kuş dünyayı geziyor gördüğünüz gibi. Kanat vurarak geziyor. Çok keyifli karaktersiz. Burayı istiyor. Oraya da sokmadığımız için biliyor zaten izleyiciler. Geldi.
Bak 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 bak. Buradan almam mı?
Hangi kümesi açarsan?
Abi fark etmiyor. Hayır.
O bir gazını alsın şimdi onu buraya koymuyoruz diye o çıldırıyor.
Aşağıda
O yüzden öyle yapıyor. Şuraya gelirse bu şerefsizlik yapıyor kuş. Bak alçattı kuşu. Şu var ya şu dışarıda kalan.
sol yapması lazım. Ha o güzel abi. Yukarı.
Kuş şu arkadaşlar gazını alıyor. Bir alsın gazını. Bakalım Arda döndürebilecek mi? Arda bu tarafa geçecek herhalde. Ha geçti.
Biraz daha aşağı gitmesi lazım. Sağ yapsın.
Bu kuştan dolayı yapamıyor ki sağ.
Bekle bekle.
Yapamıyor yapamıyor. Bu kuştan dolayı yapamıyor. Bu kuş alçatıyor onu. Dışarıda kalan var ya.
Senin ben. Tövbe yarabbim.
Aşağı geçerse döndür bence. Kafa hep aşağıda ya böyle bir şey. Bak dönecek oradan. Arda yerine geldi. Geldi.
Gelmemişti ama neyse.
Hayır. Hayır bu ne? Bu ne lan bu ne ya? Heh.
Bir dakika abi.
Yok ya. He dönmedi. Bizim bizim dönüyor dediğimiz bu değil.
Şimdi ya.
Yeğenimdir.
Böyle kapıyı
Gel lan.
Selamünaleyküm.
Oğlum kapıyı öyle vurulmaz lan. Kaçakçı bir adamın çatısına çıkarken çatıya vurmayacaksın.
Evet.
Oh. Arda şimdi döndüremedik. Şu cinnet geçiriyor. Evet. Burada videoda şu anda kilo almış bir Alp var.
Şu an videoda mıyız?
Bayağı bir kilo almış.
O kadar kilo almadım ya, abartma.
Uzun zamandır görmüyorum. Almamışım. Arkadaşlar yorumlara alalım bakalım.
Yorumlara yazın.
Alp kilo almış mı almamış mı?
Çek.
Yemin ederim kapkalın olmuşsun. I harfi gibisin. Ne var? Hoş geldin.
<laughs> İyi, hoş buldum.
Bayram mübarek olsun. Öpeceğim seni video bittikten sonra.
Tamam, okey.
Bu da küçük. Onun kardeşi. Karpatların yakışıklı. Bunlar benim öz yeğenlerim arkadaşlar. Abimin oğulları.
Şöyle bir hemen takımını, kombinini gösterelim. Bu manitacılık oynuyor biraz. Biraz e, abisinden biraz daha yakışıklı olduğu için bir tık da manita, manitacılık oynuyor. Nasıl gidiyor manita işleri?
Güzel gidiyor abi.
He? Abi mi?
Röportaj alıyor. Güzel gidiyor Hakan abi.
Hakan abi. Hadi o da güzel.
Artık herkesin Hakan abisi.
Alp'e bakın, kilo aldığını kabul etmiyor ama evde böyle hiçbir elbisesi olmayınca gidip daha gi- Şaka takılıyorum oğlum, hemen hemen cinnet geçiriyorsunuz ya videoda olduğum için.
Ya vallahi kilo almadım ya. Evet. Hayır vallahi kilo almadım ama şey yani iftira atıyorsun ya.
Yorumlara bakarız kilo almış mısın ama seni gel nereden bilecekler ki eski halini?
Tamam okey. O da var. Can geldi mi ya buraya geçen bayram?
Sa gelecek. Gel.
Can'a bir tane daha şaka çek ya.
Can çekemem abi, Can çok korkuyor işte. Evet, Arda'nın hallerini görüyorsunuz. Tamamen kuşları. Şu kuşu uyuz olduğu için onu yakalamayız. Dolapçı içeri mi attın?
Baba baba.
Bunu çek direkt kanadını çek.
Bunu göndeririz. Şunu sallasana sopayı, kalksın büyük sopayı. Evet arkadaşlar.
Bak o sanki aşağıdayız sen şey yapınca.
Dur ben videoyu kapatıyorum şimdi.
Tamam okey.
Yeni videolarda görüşürüz. Tekrardan herkese iyi bayramlar. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın arkadaşlar.